Goldmaster Doublefry geniş ailelerin favorisi olacak. dokuz litre üç X large ekstra geniş haznesiyle tek seferde tabak tabak yemek hazırlar. Çift fan ve rezistans yapısıyla dört buçuk dört buçuk litre iki hazneli olarak da kullanabilirsiniz. Dev hazne yapısına dahi yüksek performans için tam iki bin sekiz yüz elli watt gücündedir. İsterseniz dokuz litrenin tamamını kullanın, tabak tabak yemeklerinizi hazırlayın. Ya da ikili hazne yapısıyla aynı anda iki farklı yemek yaparak pratik kullanım sağlayın. Tüm porsiyonları yüksek performansıyla hızlıca hazırlar. Hızlı olmak yetmez. Çift fan özelliği ile eşit pişirmeyi de garantiler. Ekstra büyük hacimli sıcak hava fritözü dokuz litre üç X large ayrılabilen haznesi sayesinde hem bir iki kişilik küçük porsiyonlar hem de kalabalık sofralar hazırlamada üstün performans gösterir. dokuz litre pişirme hazneli yağsız fritöz, altılı akıllı ön ayar menüsüne sahiptir. Dokunmatik ekran panelinde bulunan pişirme programları sayesinde patates, tavuk, balık, kek, meyve sebze kurutma ve yoğurt gibi çeşitli yiyecekleri kolayca hazırlayabilirsiniz. Bu programlar dışında sağ ve sol tarafta bulunan ısı ve zaman ayarı panellerini kullanarak kendi programlarınızı oluşturmak da mümkün. Sepetlerin her birini farklı ısı ve zaman ayarını kullanarak farklı yiyecekler hazırlamak için kullanabilirsiniz. Yemekleri aynı zamanda sıcak sıcak servis etmenizi sağlayan Smart Finish özelliği bulunur. Bu özellik sayesinde birbirinden farklı süreler gerektiren iki programın aynı anda bitmesini sağlar. Ayrıca Match Cook özelliğini kullanarak iki sepette aynı programı kullanacaksanız hızlıca ayarları bir sepetten diğerine kopyalayabilirsiniz. Az adetli porsiyonlar istendiğinde ise enerji tasarrufu için tek hazneyi çalıştırmak mümkün. kırk ile iki yüz derece geniş sıcaklık aralığıyla yoğurt mayalamaktan kek pişirmeye, kumpir yapımından buz çözmeye kadar birçok yemeği yapma imkanı sunuyor. Ayrıca altmış dakikaya kadar zamanlayıcı özelliği bulunmakta. Ön ısıtma ayarı da bulunan Doublefry ile buzluktan çıkarttığınız ürünlerin çözülmesini beklemeye gerek kalmaz. Yapışmaz, çıkarılabilir ve rahatça yıkanabilir haznesiyle metal tepsisi ise temizleme kolaylığı sunar. Mutfağınıza inovatif tasarımı ve inox yüzeyiyle modern bir hava katacak. Siz de kablo görünümünden hoşlanmıyorsanız fazlalığı kablo sarıcısıyla yok etmek mümkün. Otomatik kapanma fonksiyonuyla yemeğinizi güvenli bir şekilde kontrol etmenizi sağlar. Ayrıca olası elektrik kesintileri sonrası kaldığı yerden pişirme sürecine devam eder.
Geniş haznesi ve gelişmiş özellikleriyle aklınızda ne varsa Doublefry ile sofranızda.